Bu sınavı geçme ihtimalim yok. O yüzden sınava gitmeme bile gerek yok. Havaalanına dört saat erken gitmeliyim. Ne olur ne olmaz. İşte bunlar e, kaygı çeken insanlardan bazı kesitler. Aslında kaygı duymak çok normal bir insani tepkidir. Kaygının bir problem olduğu durumlar, kaygıyı oluşturabilecek gerçekçi bir tehlike yokken bu belirsizliğe gösterdiğimiz korkuya benzer semptomlardır. Yani şu an bir ayı pat diye evimize girse inanılmaz bir korku duyabiliriz. Ama her an ayı eve girebilir diye oturup endişelenmek, uyuyamamak, işlerimizi aksatmak aslında sağlıksız bir kaygı göstergesi. Peki kaygıyı sağlıklı bir şekilde kullanabilir miyiz? Elbette. Az önceki örnekten devam edersek, eğer evde değil de yaban hayatının ortasında ayıların yaşadığının bilindiği bir alana kamp yapmaya gidersek, kamp öncesinde duyduğumuz kaygıdan ötürü tedbir almaya başlarız. Yanımıza ayı spreyi gibi ya da ayılardan bizi koruyabilecek araç gereçler gibi şeyler almak isteriz. Yani belirsizliğin yarattığı korkuya benzer hisler olarak tanımladığımız anksiyeteyi istersek kendi çıkarlarımıza uygun bir hale getirebilir ve bundan avantaj bile sağlayabiliriz. Aslında terapide de yapmaya çalıştığımız şey tam olarak bu. Kaygı duyduğumuz şeylere olan işlevsiz bakış açımızı işlevli hale getirerek kaygı duyduğumuz şeyden tam olarak başarı ile ayrılabilmeye çalışmak. Hepinize teşekkür eder, iyi günler dilerim.